Modifiyeli Şahin oyunundayız. Arabam böyle önünde kral simgesi var. Bir de Mustafa Kemal Atatürk simgesi var arkada. Şimdi bir görev yapalım. Ya. Kariyerimizi bir kuralım. Kariyer yapalım bir şöyle. Oyun biraz donuyor. Gidiyor oyun şöyle. Bunlar ne ya? Böyle pis pis şeyler çıkıyor. Arkadaşlar böyle reklamları ben sevmiyorum. Ben kariyeri bitirdim. İkinci kariyere geçtim ben. Şu videoyu bir geçelim. Geçelim videoyu bir. Tamam. Şimdi kariyerde on birinci bölümü yapıyoruz. Giriyoruz şimdi, yükleniyor. on bire. Tamam. on birinci bölüme girdik kariyerde. Arabamız Şahin gördüğünüz gibi. Şöyle arka yapalım. Arkadaşlar bakın modifiye şeyi de var. Şöyle indirip kaldırabiliyorum. Pusuk yaptım. Ben direkt. Arkadaşlar bu arada e, onuncu aboneye sadece bir abone kaldı. Söylemiştim bir tane videomda. onuncu abone, on aboneye ulaştığımızda özel bir video yapacağım. Şu an dokuz aboneyiz. ona çok çok az abone kaldı. Hadi bir on abone yapalım da şu özel videoyu bir çekelim. Şöyle. Şuraya bir park edelim. Arkadaşlar bu arada e, park için e, şiren yeri de var. Adı ne bilmiyorum. Şöyle sola dönelim. Şunu bir push yapalım. Şöyle ilerleyelim. Düz git. Allah! Çarptık. Herhalde orada direksiyon bir şey oldu. Aynayı da ilerleyelim. Egzozu da açtık. Egzoz da açıldı. Şöyle ilerleyelim. Mefta. Allah. Çarpıyorduk. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu mavili araç ne ya? Sağ sol yapıyor. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar bir de camda da babam sağ olsun yazıyor. Ben yazdırdım onu. Bir de Mustafa Kemal Atatürk imzası. Allah. Park yerine geçtik. Tekrar yapacağız. Şöyle gidelim.
Şöyle ilerleyelim. Allah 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 Allah. Aha. Park yerini gördük yanda. Şöyle park edelim. Yavaşça girelim. Aha, tamamladık. Ama orada girmedi de oyun tamam dedi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada yirmi aboneye ulaşırsak artık oyun videosu değil, sokaklarda direkten yüzümü falan gösterip videolar çekeceğim. yirmi abone olduğumuzda. yirmi aboneye ulaşırsak öyle yüzümle çekeceğim. yirmi aboneye ulaşırsak. İnşallah ulaşırız. Şuradan dönüyoruz. Ne yok. Diğer taraftan döneceğiz. Allah Allah. Şöyle dön. Buradan da herhalde döneceğiz. Yok. Devam ediyoruz. Allah çarpacaktık. Şöyle döndük. Sonra düz gidiyoruz. Bir daha düz. Aha. Park yerini gördüm. Şuraya girelim. Allah. Şöyle bakayım bir. Tamam, daha yer var. Allah, çarptık. Arkadaşlar egzoz bayağı bir patlıyor. Patlayan egzoz aldım. Arkadaşlar bir de videolara yorum yazmayı unutmayın. Yorum da yazın. Hiç yorum yok daha videolarda. Bir sıradan bir kişi yorum yazıyor. Adı sıradan bir kişiymiş. Yorumlara baktım. Sadece sıradan bir kişi diye birisi yorum atıyor. Ona da selamlar buradan. Sıradan bir kişi. Çekelim. Şöyle bir daha. Gel. Gel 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 gel. Heh, tamam.
Şimdi de kariyerden çıkalım. Şöyle bir modifiyeye falan bakalım. Modifiye yap. Şöyle. Kariyere geldik. Garaj. Şöyle. Egzozlara bir bakayım. En pahalılarını. Yok. Arkadaşlar benim egzozum şu an otuz bir bin lira benim egzoz. Şöyle bakalım. Kaplama var. Neon. Hmm. Kırmızı aldık neon. üç bin liramız kaldı. Bu videomuz da buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuz ne olsun yorumlara yazın. Görüşürüz.